Selamünaleyküm arkadaşlar. yirmi beş Mart. Havada kapanmaya başladı. Şu iki kovanı da göstereceğim. Ondan sonra hızlanmam lazım. Yani yağmur gelirse işim biraz zorlaşacak. Bu keki de niye veriyorum? Onu anlatmıştım. Geceler soğumaya başladı. Yani on iki derecelerden altı yedi derecelere düştü. Bir hafta sonra on iki dereceleri görecek. onlu on ikili dereceleri. O zaman daha rahat bir şekilde e, zaten çeyrek veriyorum. Yani şunu dörde bölüyorum böyle. Her kovana bir tane veriyorum. Yağmurda da gelemiyoruz haliyle. Çünkü e, barınak yapıyordum. Barınağımı daha bitiremedim. Bakın bunu da böyle yapmışız. Denemelik. Hayır, olduğunu biliyoruz da siz görün diye. Bazılarını yapmadım ama. Bakın bal basmış. Böyle olursa bal basıyor. Şimdi şuna bir bakacağım. Şu çıtayı vermişiz. Şimdi şu tarafa bir bakalım arkadaşlar. Evet, günlükler var. Tamam, günlükleri de gördük. Şunu koyacağım. Şu ballı çıtayı dışa alacağım. Yani şöyle yapacağım arkadaşlar. Bakın. Bir dahaki geldiğimizde bu buraya yumurta atmış olacak.
Tabi havada serinleyince arı da sertleşiyor. Onun için hızlı hızlı hareket etmekte fayda var arkadaşlar. Arıyı paralize etmemek lazım. Şu olan kılıç. Şurada bir iki tane daha var kılıç. Kılıç ırkı yani. O ballı çıtayı niye aldım dışarıya? Şu anda ballının gereği yok. Stokları da var. Ee, ana arı şimdi o öbür boş çerçeveye yumurta atacak arkadaşlar. Bakın bunu dışarıda bırakmışız. Buradan gözüküyor mu? Evet. Bakın bunu dışarıda bırakmışız. Bir bakalım bunda ne tür faaliyetler var. Yani dışarıda bırakmışız derken şuruplu bölme tahtasının dışında. Şimdi şu aradaki farka bir bakalım. Yumurtalarını görüyorsunuz. Yumurta alanını görüyorsunuz. Yani demek istediğimiz bu arkadaşlar. Bizim yaptığımız doğru. Burada da ispatlamış olduk. Yani içeride olursa ne olur, dışarıda olursa ne olur. Şimdilik çerçeve vermiyorum buna.
Yani anlatmak istediğimiz bu. Tercih sizin. İçeride straforla olduğu zaman straforun sonuna kadar ki çıtaya yavru atıyor. Yani beş gün boşa gitti. Şimdi beş gün beş günlük arıyı şey yapmıştık. Daha fazla ana arı yumurta atacaktı. Şimdilik ondan oldu. Şurada durdurayım da. Şu... Bu da kılıç ırkı. Bir de buna bakalım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim, açalım şunu. Evet, bunu başa almışız. Altı çıtalık bir arı. Ballı polenli bir çıta olmuş arkadaşlar bu. Bir de kapalı yavrusuna bakalım. Yeni vermiştik bu çıtayı. Evet arkadaşlar. Ya yavrulu çıtalar elinize aldığınız zaman arı agresifleşebiliyor. <coughs> Şuraya da bir tane yeni vermişiz.
Ee, bunu e, şurupluğa yakın vermişim ki kabartsınlar diye arkadaşlar. Geçen sene en peteğiydi, kabartılmamıştı ama kabartmışlar bunu da. Şimdi bir şerbet daha verirsek bunu iyice kabartacaklar. Ham peteği bu tarafa vermişim. Onun da bir sebebi vardır. Yani muhakkak oraya verdiysem bu taraftaki çıta çıtada farklı bir şey vardır. Onun için vermişimdir oraya. Kekini de verdik. Şu bir de iki bin yirmi on iki Eylül analarından bir tanesine bakalım. İki çıta bölmüştük. Anasını verdik. Sonrasına işte takviye, takviye derken yani şerbet, kek. Bir bakalım ne olmuş. Bunlara ileride birer çıta kapalı takviye. Çok daha farklı duruma gelir. <coughs> En çok ölüm de şeyde var. Kılıçta var.
Yani arı her türlü mücadelesini veriyor. Hayatta kalma adına. Bu taraf da yavrulu. Stokları azalmış. Polen durumu, ayaklarının arılarda polen de geliyor. Erkek arılar da çıkmaya başlıyor. Şimdi biraz daha dolu olsun ki arkadaşlar. Bunlara çıta verdiğimiz zaman e, sıkıntı yaşamayalım. Yani adi yavru çürüğü ile karşılaşmayalım. Bu çıtaların biraz daha dolu dolu olması lazım. Birkaç parti daha sökmesi lazım. Bir tane kapalı, full kapalı arı takviyesi yapmamız lazım. Ana arı da burada. Bunun boyası gitmiş, boyamak lazım. Şurada geziyor. Şunun giriş deliğini daraltmıştım ama bunu bu şekilde daraltmamız lazım. Bir tane de şuradan. Evet, tam deliğin ortasına gelecek şekilde de ayarladık. Bu da dışarıda. Bakın dışarıda olduğu zaman bu şekilde yumurtlama yapabiliyorlar. Bu keki de buna verdik. Arının mevcuduna göre de şerbetini veriyoruz. Çünkü geceler soğuk olduğu için arkadaşlar şerbeti çekmez. Bu sebepten bu dengeleri iyi korumak lazım. Hani diyoruz ya, kovanına göre işlem yapın. Kovanına göre müdahale yapın. Kovanına göre hareket edin. Arı size ne yapmanız gerektiğini söyleyecektir. Şunu da şuraya koyalım.
Bu da geçen sene iki çıta böldüğümüz arıydı. Yine hala iki çıta. Ama buna e, on gün sonra Nisan ayına girdiğimiz zaman buna bir çıta kapalı yavru takviyesi yapacağız. Şimdi bunu da yaparken arkadaşlar bakın e, önemli bir nokta var. Eğer arı mevcudunuz o yavruyu ısıtabilecek düzeydeyse çıtayı verirsiniz. Arısız bir şekilde. Eğer ısıtamayacak şekildeyse önüne arı sirkelersiniz, ondan sonra verirsiniz. O daha garantili olur. Sıkıntısız bir şekilde olur. Bu şekilde hareket edin. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun.